Sizce asgari ücret ne kadar olmalı? Bugün Sivaslılara bu soruyu yönelttik. Bakalım ne cevaplar aldık. Asgari ücret ne kadar olmalı?
Asgari ücrette önemli olan alım gücü. Yani bugün asgari ücret 20 bin de olsa alım gücü bugünkünün altına düşerse hiçbir kıymeti olmaz. Atıyorum asgari ücret altına ölçülendirilebilir, dolarlı olabilir. Veya sıradan aldığımız ekmekle, etle önemli olan iki insanların alım gücünün iyi olması. Bugün 20 bin de yapsan diğer şeylere zam geldiği zaman asgari ücretin hiçbir etkisi olmaz. Sadece asgari ücret değil, artık emekli olan memurlarımızın da maaşları asgari ücretin altına düştü. Önceden memurlar maaşları, emekli maaşları asgari ücretin üzerindeydi. Ama artık emekli memur maaşları asgari ücretin altında kaldı. Bunun için bu insanların alım gücünün yükseltilmesi lazım. Bak şu parkta oturan insanların büyük bir bölümü emekli. Hiçbir yere gidemiyorlar. Hiçbir yerde çay içemiyorlar. Tuvaletleri bile bedava olanlarını arıyorlar. Onun için bu insanların, emeklilerin, asgari ücretle çalışanların alım gücünün yükseltilmesi lazım. Devletimizden isteğimiz, ricamız, beklentimiz bu. Avrupalı emekliler Türkiye'ye gelip gezerken Türkiye'deki emekliler yurt içini gezemiyor. Böyle buralarda oturup duruyor. Şu anda en üst olmalı ama o da alım gücün düştüğü zaman değişen bir şey olmuyor. Bugün atıyorum et 380 lira. Asgari ücret 17 bin küsur olduğu zaman et de 500 lira olacaksa değişen hiçbir şey yok. Diğer ürünlerine zam gelmemesi, alım gücünün yüksek olması lazım. Demek istediğimiz bu yani. Diğer ürünlere zam gelmemesi lazım. İstediğimiz bu.
Efendim siz neler düşünüyorsunuz?
Hiçbir şey düşünmüyor. Bak hocaya sor.
Efendim siz neler düşünüyorsunuz?
Hocam gerekenleri söyledi. Hocamın düşündüklerine ilave edecek bir şeyim yok. Yani bir yumurta bugün 4 lira. Yani asgari ücret arttıktan sonra yumurta da 6 lira 7 lira olursa ne olacak ki? Yani en küçük örneği bu yani. Evet. Onun için fiyat artışlarının durması lazım. Ki alınan ücretlerin biraz faydasını görelim, yararını görelim yani.
Eğer %40 zam gelirse 15.962 TL, %45 zam gelirse 16.532 TL, %50 zam gelirse 17.103 TL, %55 zam gelirse de 17.673 TL olacak.
Kızım, hayat pahalılığını görüyorsunuz. Bunu izah etmeye gerek yoktur. Asgari ücret belli. Çoğu kirada. Ben bir vatandaş olarak asgari ücretin 20 binin altında olmasını asla kabul etmem. 20 bin lira olmalı.
Siz yaklaşık %60 bir zam istiyorsunuz yani.
%60 mı artık ne tutarsa bilmiyorum. Hesap etmedim. Ben ya artık çok yaşlıyım ya, öyle pek hesaplar yapamıyorum. Asgari ücret yani 20 milyon olsun, 20 bin lira olmalı yani. Öyle olsun yani. Ben isterim yani. Öyle olsun, gönlümden isterim yani. Devlet bana, ben emekliyim. Bana tanıyacağı şanstan, yani vereceği bazı şeylerden kısıtlasın. O asgari ücretten çalışan çocuklara versin. Anlatabildim mi kızım?
En az 1600 olmaz.
Ne kadar olmalı?
1600. Gelmez. Emeklilere bir şey vermiyor. Emeklilere 2 milyar para veriyor. 7, 7,5 alıyor, 10 ediyor, 10,5 ediyor. Fazla yok. Etmez hem de. 11,5 geçmez. Ama az.
Sizin tahmini oranınız ne peki? Ne kadar olmalı?
En az 16 olacak.
Asgari ücret ne kadar olmalı? Vallahi asgari ücretin artışı her şeyi etkiliyor. Onun için yıllık da olacaksa %50'yi geçmemeli yani. Ama %50'yi geçmesini istiyoruz. Yani şimdi asgari ücrete gelen zam piyasaya da geliyor. Aynısı şekilde. Yani asgari ücrete zam ver, piyasaya zam ver, asgari ücrete zam ver, piyasaya zam ver. Bunun önü yok, sonu yok. Nereye kadar devam edecek bu ya?
Sizce bu zamanda 17.000 TL yeterli bir tutar mı?
Harcaması bilen için yeterlidir. 17 bin lira alsa çok da güzel geçineceğimi tahmin ediyorum. Şu anda çok asgari ücret ayarında emekli maaşım var. Gayet iyi geçiniyorum.
Efendim siz?
Yani bir şey diyemiyorum. Tabii ki sendikalardan devletin görüşmesiyle bu biz ne desek boş oluyor. O devletin, sendikaların görüşmesiyle ücretler ortaya çıkacak. Kaç para olacak? Yani biz şimdi ne desek boş.
Sizce 17.000 TL yeterli bir tutar mı?
Bence yeterli değil.
Sizce ne kadar olmalı?
Yani dediğim gibi yani bir 20'den aşağı olmaması lazım. Ama tabii ne derlerse onu alacağız yani.
Tamam mı? Asgari ücret sizce ne kadar olmalı? Tutarlar açıklandı.
Sence ne kadar olmalı? Mesela sen ne kadar parayla geçinebilin aylık?
Beni boş verin, ben şu anda işimi yapıyorum. Sizce ne kadar olmalı?
Ben de çok şükür ben de emekliyim.
Ben de emekliyim.
Emekliyim çok şükür ben de.
Ben 7,5 alıyorum. O idare eder mi? Kira parasını verse bir şey kalmaz. Kira verse para kalmaz yani. İnan ki Ben geziyorum, inan ki ben harcarsa yani hiç cebimde para kalmaz.
Efendim şu an en az %40 zam gelirse 15.962 TL. En fazla %55 zam gelirse de 17.673 TL olacak asgari ücret. Sizce 17.000 TL yeterli bir fiyat mı?
Vallahi öyle verirse iyidir yani. Eğer verirse.
Sizce kaç verir?
Onu bilmiyorum valla. %50 verirse kaç oluyor?
17.673
Öyle verirse iyidir. Öyle verirse iyidir.
Aklınızda bir fiyat var mı?
Yok, öyle verirse iyidir yani. Yani devlete de zorlar çünkü o da silah yapıyor, ne yapıyor. Yani o devletini de düşüneceksin. Yani hep bana bana verirse öyle olmaz. Çünkü o da bak bizi korumak için silah yapıyor, araba yapıyor, her şeyi yapıyor. Yani devletine, önce devletine bakacaksın. Devletimiz güçlü olsun ondan sonra.
Devletimiz güçlü olmasa ne olacak?
Ha şimdi devlet olmasa ne yapacaksın?
Sen 100 milyon al.
Boş.
Gavur boşuna başına görse.
Devletimiz güçlü olsun. Ha Filistin'e bakmasın.
Sen zengin ol, holding ol. Holding ol.
Filistin'e bak, Filistin.
He, bilirsin.
Bak silah varsa öyle yapamaz.
Irak ne oldu Irak? Suriye ne oldu? Ne zenginler vardı. Geçti gitti bak.
Yani hepsine kendine vermiyor.
He.
Sizce ne kadar olmalı asgari ücretin fiyatı?
Alt tabakaya vermesi lazım. Gene de alt tabakaya. O zenginler düşünsün. Allah vermesin.
Ya ben bir şey söyleyeceğim.
He.
Şimdi ben diyorum ki adalet olsa mesela herkes maaş alıyor ha. Herkese boğaz gerekiyor değil mi? Bu boğaz gerekiyorsa herkes maaşı aynısı olması lazım. Diyor çalışıyor diyor para o zaman para çok alıyor. Şimdi para şimdi çalışmıyor ama para çok alıyor. Mesela benim bu da boğazı var, ben de var. İkisi de aynısı olması lazım. Yani adalet olursa hepsinin iki bir olması lazım. Eşit olması lazım ben diyorum. Ya hepsi bir olsun. Yani biri az az alırsa birisi çok alırsa idare etmez. Yani. Bak gittim şuraya gideyim bakayım, ben para veremedim. Para yok diye ben veremedim. Şu Atatürk şeylere bakacaktım. Merak ettim. Para yok diye gidemedim vallahi. Şuraya da gittim bırakmadılar. Oraya da gittim bırakmadılar. Ben çok sevdim yani bakmaya param yoktu cebimde yani.
Müzeye girmek için para mı istediler?
He vallahi bana bırakmadı. 60 milyon. Şurada 60, şurada şurada. Yani bırakmadılar. Ben dedeme söylersen ben severim ki herkes bir olsun.
Bizim devlet. Devlet bizim devlet. Devlet bütçesine göre versin.
Çünkü herkese boğaz gerekiyor. Madem boğaz gerekiyorsa herkesin ki aynısı olması, eşit olması lazım.
İlla şu kadar versin o.
Birisi 25 milyon alıyor, 2 ay 50 milyon ediyor. 50 milyon sen ne yetmez? Yani onu gözü duymuyor ha hani. Öyle de var ya. Ben 7,5 alıyorum. Benim günlük şeyime değmez yani. Yani çok zor yani.
Kiraya vereceğim, ekmeğe parayı vereceğim, ceyrana para vereceğim, doğalgaz parasını vereceğim. Hiçbir şey etmez yani. Aç kalır yani, o yaşamazsın yani. Öyledir yani.
Çok teşekkürler efendim. Siz neler eklemek istersiniz?
Vallahi ne diyeyim? Devletin bütçesine göre versin.
Ha.
Bütçe neyi kaldırıyorsa ona göre versin.
Biz devletin tarafındayız.
Önce devletim. Vatanım, önce vatanım, devletim.
Ha.
Aklınızda bir fiyat var mı şu anda?
Yok, ben fiyat olma. Sen gönlüme bakarsan benim gönlüm büyük.
Yani insanların gözü duymaz.
Bir de devleti düşün. Devleti düşün. He? Senin anan baban sana imkan olsa sana her gün 100 kağıt harçlık verecek. Ama imkanı yok. Sana 50 kağıt veriyor. Ne olacak? Devlet de öyledir. Bir babadır, bir anadır. Devlet öyledir.
Önce devletimizi kötü.
Doğru mu?
Ben önce devletin tarafındayım.
He? He, devlet size ne kadar harçlık veriyor? Anan baban. İmkan doğrultusunda öyle değil mi? İmkanı doğrultusunda harçlık veriyor size. İmkan olmazsa ne oluyor? Devletim de bana öyle imkan, ne kadar imkanı varsa öyle versin. Ben şu kadar şart koşmam. Önce vatanım, devletim. Devletim olmazsa hiçbir şeyim olmaz. Ben trilyarlık olayım. 4 gün sonra gavur kafama çökerse ne olacağım? O zenginler duysun. Milletin kanını emiyorlar, kanını emiyorlar. O zenginler, holdingler var ya, duysun. He, milletin kanını emiyor. 4 gün sonra Allah vermesin. Gene benim gibi garibanlar koruyacak onu. He, ben şükrediyorum, çok şükür diyorum.
Şimdi fakir.
En aşağı 22-23.
Şu anda %55 zam gelirse 17.673 TL olacak. %40 zam gelirse ise 15.962 TL olacak.
Kızım vallahi hiçbir şeye güç yetmiyor. Tamam mı? Ben çocukları okutuyorum, torunlarımı okutuyorum. Evim kendimin. Ama zor geçiniyoruz. Bugün her şeye %100 diyorlar ama ki %200 zam var. Milleti de kandırmasınlar. Emeklerin %90'ı bunların her şeyini biliyor. Bak cüzdanlarım benim burada. Aldığım para burada işte benim. Bak. Ziraat Bankası'ndan maaş alıyorum. Aldığım para burada benim. Kimi ne diyeceksin? Aldığım para burada benim. 7500'den, 10.000'den, 15.000'den geçinecek bir durum mu kaldı? Bugün 12 liraya aldığımız zeytin 260-300 lira. Tereyağını 40 liraya alıyorduk, şimdi 280 lira, 300 lira. Yumurtanın kolisini 13, 11'e 12 alıyorduk, onu alıyoruz, şimdi 80-90 lira. Köy yumurtası 120 lira. Neyle geçineceksin? Bak, emekliyim, kendim bankacıyım. 5-6 yıldır yediğim şey, şunu 20'ye yaptım da kollarını da bu ele giyiyorum. Nasıl geçineceksin?
Ocağın 5'inden maaş alacağım, cebimde 50-60 lira para yok. Kartına geçiniyoruz, karta yükleniyoruz, kartına şey yapıyoruz. Bunlarda Allah korkusu yok bir defa da. Ne diyeyim yani. Ek ayağımıza ayakkabı yiyek. Söylemezse aldığımızı alak. Bir sürü gariban vatandaş var. Asgari ücretle geçiniyor. 3 tane çocuğu var, okula gidiyor. Çantasına ne koyuyor?
Evde kirası.
Ha, evde kirası.
Ne olacak? Evde kirası asgari ücrete ne olacak? Valla. Ev kirasını mı verecek?
Yapacak, yapacak, ne yapacak?
Su mu verecek? Elektrik mi verecek? Yiyici mi? Yiyecek mi? Giysi mi çocuklara? Her gün harçlık mı istiyor? Yok. Nereden getirecek?
Zaten o verdiği zam 12 günde bitiyor.
Hırsız. Yani şey mi yapalım? Hırsızlık, hırsızlık.
18 günün de boşluk kalıyor.
En kolayı hırsızlık, başka bir şey değil yani. Bitti artık yani. Abla işveren ne yapsın şimdi? O tamam aldık parayı diyelim ki yılbaşından sonra.
Kızım bunlar var ya 15-10 senedir milleti kandırıyorlar.
İşveren bu parayı verecek mi?
10 senedir milleti perişan ettiler. 10 senedir her şeyi milletin sırtına vurdular. Tamam mı? Yani bütün vatandaş aç. Hiç kimse demesin ki ben toğum. Ama dönenler döndü yani. Yolundan çıkanlar çıktı bir defa. Ama bizim gibi garipler kaldı işte buralarda. Başka ne diyeyim? Yazık yani. Ben emeklere kızıyorum. Niye kızıyorum biliyor musun? Şu kafa bir çalışmıyor ya, emeklere kızıyorum ben. Emeklere kızıyorum ben. Ha.
Çalışan da 5.000 lira ikramiye alıyor. Çalışmayan da 5.000 ikramiye alıyor. Bir seferlik.
Bacı gel konuş konuş.
Ne yapacaksın?
Varsa gel.
Yani abi çalışmıyor, iş yok, güç yok.
Gel gel konuş gel.
Nereden depremde.
Ha, gel konuş.
Çalışmıyor, iş yok. Evimiz kira. Ne, şaşırdık, ne yapacağım şaşırdık yani. Hırsızlık mı yapalım? Babamızdan mı isteyelim? Amcamızdan mı? Yok, kimsede para yok yani. Ne yapacağız? Şaşırdık, ne yapacağız yani? Şaşırdık yani. Yani şaşırdık. Biz hasta olmuşuk. Evet, hastaneye mi verecek? Kira mı verecek? Ne mi verecek? Çocuklara mı verecek? Yani ayakkabımıza ayakkabı alamıyor ya. Ondan buna ayakkabı istiyor. Ne yapacak?
Yine benim evim var.
Vatan sağ olsun. Ha.
Haydi maaşım var geçiyorum. Bu adamlar ne yapacak? 3 tane 4 tane çocuğu olanlar ne yapacak? Bir çocuğun aylık masrafı 1800 lira. 4 çocuğunu hesapla bakayım 5400 lira. Asgari ücret ne yapar? Kira verirse. Siz okuyorsunuz herhalde.
Bilir.
Biliyorsunuz yani. Biliyorsunuz kızım yani.
Bir de çalışan memurlara 8 bin lira seyyanen zam yapıldı. Emeklilere ve asgari ücretlere seyyanen zam yapılmadı. Bu aradaki uçurumu, alım gücündeki uçurumu çok büyük, müthiş bir şekilde arttırdı. Onun için hem asgari ücret alanlara hem emeklilere seyyanen 8 bin lira zamın verilmesi lazım. Dileğimizin biri de budur devletimizde. Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür. Sizce asgari ücret ne kadar olmalı?
Asgari ücret işvereni de düşünerekten, gerçi komisyon var. Ortaklaşa bir karar alıyorlar ama 6 ayda bir yapacaksa 15 16 olabilir. Eğer senede bir kere yapacaksa da 17-18 bandında olmalı. Tabii ki bu enflasyonu da koruma kaydıyla veya düşürme kaydıyla.
Efendim en az %40 zam gelirse 15.962, en fazla zam gelirse %55 zam 17.673 TL olacak.
Yani söylediğim rakamlar oluyor zaten. Ya bence enflasyonun da hedefi düşürülmesi zaten. O yönde de gidiyor. Bence normal.
Siz neler düşünüyorsunuz efendim?
Yani bence ideal yani. Çok da böyle milletin bahsettiği kadar kötü bir şey yok yani. Millet sadece kendini acındırmaya çalışıyor. Kimse devleti düşünen yoktur yani. Adam kalkmış diyor ki ekonomi kötü diyor. Ya dayı, ekonomi kötü de senin bugün dünyada hiçbir zaman dünya tarihinde yaşamamış bir deprem yaşandı senin ülkende. Ve benim çalışan arkadaşlarım var, 14 ton bir kata demir kullanılıyormuş. Senden benden almayacak da bu evleri kimle yapacak? Bu adam neyle yapacak? 11 tane elin yerle bir oldu. Adam senden almazsa sana bu ekonomi kötü diyorsun da senden vergi almazsa neyle yapacak bunu? Yapamayacak.
Bugün ona yarın sana.
Yani ya iki gün sonra Sivas'a da olsa bu sefer Sivaslılar ağladığı zaman peki o zaman ağlamayacak bu dayı. Ekonomi kötü diyor. Oğlumu okutamıyorum, çocuğumu okutamıyorum. Ben üniversite okuyorum. 3 gün okulum var, 4 gün boş inşaatta çalışıyorum. 600 lira para alıyorum günlüğü. Peki bana niye ekonomi kötü değil? Belki çoluğuna çocuğuna sorsan evde eşek gibi yatıyor akşama kadar. Çalışsın abi. Çalışana ekonomide çok güzel. 1000 lira usta yemiyesi veriyorlar. Çalışacaksın. Çalışmazsan olmuyor. 2000 liraya inek veriyorlardı zamanında. Yani bunların ekonomi iyi dediği zaman. 2000 liraya inek veriyor. Şu anda 100 bin lira inek. Niye ineğimiz pahalandı diye kimse sesini çıkartmıyor. Kendine iyi gelene eyvallah, kötü gelene o ne güzel. Abi her şeyi öyle düşünmemek lazım bence. Ya bence boş konuşuyorlar. Yemin ederim boş konuşuyorlar. Bence ekonomi gayet iyi. Çalışana para var. Para oldu muydu ekonomi çok güzel dönüyor.